Evet sevgili dostlar, merhaba. Bahçemiz için gübre takviyesi yapacağız. Sizlere daha önce de bahsettiğim gibi yanmış hayvan gübresi atıyorum. Güz mevsiminde, sonbaharın bahçeyi bellemeden önce hayvan gübresi atıyorum. Başka fenli, sunni herhangi bir gübre atmıyorum. Gördüğünüz gibi burada üst kısmında yanmış olan kısımdan bu şekilde torbalarımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, benim büyük baş ya da küçük baş hayvanım olmadığı için komşunun dökmüş olduğu yerdeki gübreden faydalanıyoruz. Biliyorsunuz köyde bu gibi şeyler sorun olmuyor. İstediğimiz kadar alabiliyoruz. Önemli olan yaş değil de kurumuş kısmı. Hele bir de tavuklar üzerinde gezdi ve bu gübreyi karıştırdıysa içerisinde böcek, ot tohumu herhangi bir şey kalmamakta. Bu da yaptığımız işi daha kaliteli hale getirmek arkadaşlar. Arkadaşlar, getirmiş olduğumuz gübreleri ekim yapacağımız yere bu şekilde seriyoruz. Bu yıl ben buradan bayağı bir domates ektim. Hatta deneme usulü açık kök ve tüplü kök arasındaki farkı sizlere göstermek için ekim yapmış olduğum alan. Gayet de verim kuvvetliydi. Güçlü bir verim elde ettim. Bol ürün aldım. Dolayısıyla burayı tekrardan gübreyle beslemek istiyorum bellemeden önce. Gübreyi döktükten sonra da bel yardımıyla karıştıracağım. İlkbahar ayına hazır hale getirmiş olacağız inşallah. Evet, bir torba daha getiriyorum. Evet arkadaşlar, gübremizi serdik. Birazdan bellemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, dökmüş olduğumuz hayvan gübresini hafif bir şekilde fazla olan yerlerdekini bu şekilde yayıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş bu alanı belleyeceğiz inşallah. Evet, gördüğünüz gibi burası bahçemin arka kısmı, meyvelik olan alan. Ama burada ekim yapacağım kadar bir miktar toprağımız var. Dolayısıyla ben de burayı değerlendirmek istedim. Bu yıl ekmiş olduğum domateslerden oldukça memnunum. Buraya 20-25 kök bir domates ektik ve oldukça da verimli geçti inşallah. Yine aynı şekilde aynı verimi alabilmek için burayı gübreleyip sonbahar mevsiminde hazır bir hale getirip ilkbahar ayında ekim yapacağız inşallah. 2 bel ağzı, maksimum 3 bel ağzı benim için yeterli gözüküyor. Bismillah. Evet, 3 bel ağzı gideceğiz inşallah. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprağımız kaymak gibi. Yine söylüyorum arkadaşlar. Belki toprağınızı güz mevsiminden, yani sonbahardan ekime hazır hale getirirseniz ilkbaharda direkt fidelerinizi ya da tohumlarınızı ekeceğiniz yeri hazırlayıp ekebilirsiniz. Dolayısıyla kış mevsimindeki yağışlardan, sonbahar, ilkbahardaki yağışlardan toprak tam olarak nasibini alacaktır. İçine karıştırmış olduğumuz bu hayvan gübresiyle birlikte tam olarak toprağa enjekte olup verimli bir toprak oluşturacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 3 bel ağzı sırada gidiyorum. Bu şekilde bel yapıp toprakla karışım sağlıyorum. İlkbaharında ekim zamanı geldiğinde yerimi hazırlayıp damlamamı çekip ekimimi yapıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bu kesekler kalması da şu an için problem değil. Çünkü mevsim itibariyle kış ve sonbahar, ilkbahar yağışlarını alacağı için bu kesekler tamamıyla eriyecektir. Ve içindeki gübrenin karışımıyla birlikte bize pamuk gibi verimli bir toprak oluşturacaktır. Önemli olan çok ekmek değil arkadaşlar. Yeterince ekip bakabileceğimiz kadar toprağı işlemek daha önemli. Dolayısıyla çok ekipte bir kısmıyla uğraşıp bir kısmıyla uğraşamamak hiç iyi olmuyor. Ama bu şekilde uğraşabileceğiniz, ekeceğiniz, bakacağınız kadar toprakla uğraşırsanız daha iyi verim alırsınız. Evet, gördüğünüz gibi üstteki hayvan gübresi toprağın içine belle birlikte karışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla bitkinin kökleri aşağı saldığında istediği besini toprak gövde kökünden tam anlamıyla alacak.